Mülteka 37 Babu Haddil kazfi İffete iftira haddi babı huve ke haddi şürbi iffete iftira haddi içki içme haddi gibidir. Ne bakımından? Kemiyeten ve thubuten sayı ve sabit olma bakımından. Femen kazafe muhsanen ev muhseneten kim muhsan bir erkek veya muhsan bir kadının iffetine iftira ederse nasıl? Bir sarihi zina, açık zina lafzıyla hudde haddedilir ne ile? Bir talebil makzufi iffetine iftira edilenin talebiyle. Had ne olduğu halde? Muteferrikan bedenin değişik yerlerine vurularak olduğu halde ve la yunza'u anhu haddedilenlerden çıkarılmaz ne? Gayrul fervi vel haşvi kürk ve pamuklu elbiselerinden başka elbiseleri ve ihsanuhu iffetine iftira edilenin muhsan olması nedir? Kavnuhu mukellefen hurran muslimen afifen ani zina onun mükellef, hür, Müslüman ve zinadan beri olmasıdır. Velev nefahu an ebihi bir kimse diğerini babasından nefyetse nasıl? Bi en kâle leste li ebike sen babana ait değilsin demesiyle evleste bi ibni fulanin veya filanın falanın oğlu değilsin demesiyle in fi gazabin eğer öfke halinde olursa hudde haddedilir ve illa fela yoksa haddedilmez ve la yuhaddu haddedilmez hangi durumda? Lev nefahu an ceddihi onu dedesinden nefyederse yani sen filanın torunu değilsin derse ev nesebuhu ileyhi veya onu dedesine nispet ederse ev ila immihi veya amcasına nispet ederse ev halihi veya dayısına nispet ederse ev rabbihi veya üvey babasına nispet ederse ev kâle ya ibne mâ'is semâi veya ey gök suyunun oğlu derse ev kâle li arabiyyin ya nebatiyyu veya araba ya napti nebati derse ev leste bi arabiyyin veya sen Arap değilsin derse ve yuhaddu haddedilir ne ile bi kasfil meyyitil muhsan muhsan ölünün iffetine iftira ile hangi durumda? İn talebe bihi eğer haddi talep ederse kim? El validu ev veleduhu el validu ev veleduhu veya oğlunun çocuğu ev veledu veledihi babası veya çocuğu velev mahrumen anil irthi varis olmaktan mahrum olsa da ve keza veledül binti kızının çocuğu da böyledir. Hilafen li Muhammed İmam Muhammed muhalefet etmiştir.
Ve la yutalibu ebahu veled, bir çocuk babasının İffete iftira cezasına çarptırılmasını isteyemez. Ve la abdun seyyidehu, bir köle de efendisinin iffete iftira cezasına çarptırılmasını isteyemez. Ne sebebiyle? Bi kasfi ümmihi, annesinin iffetine iftira etmesi sebebiyle. Ve yaptulu, iffete iftira cezası batıl olur. Ne ile? Bi mevtil makzufi, iffetine iftira edilenin ölmesiyle. La berrucu'i anil ikrari, ikrardan dönmesiyle değil. Ve la yasihhu el affu, iffete iftira cezasından affetmek sahih değildir. Ve la el i'tiyazu, karşılık alma da sahih değildir. Velel i'tiyazu, karşılık alma da sahih değildir. Neden? Anhu, iffete iftira cezasından. Velev kâle zenete fil cebel, bir kimse dağda zina ettin dese, ve'ina es-su'ude, dağa çıkmayı kastetse, çünkü hemzeli olan zene kelimesi çıkma manasındadır. Hudde haddedilir. Hilafen li Muhammed, İmam Muhammed muhalefet etmiştir. Ve in kâle ya zani, bir kimse diğerine ey zina eden dese ve akese, diğeri de aksini söylese, yani hayır bilakis zina eden sensin dese, hudda, ikisi de haddedilir. Velev kâle li imraatihi, bir kimse hanımına bunu, yani ey zina eden kadın dese ve akeset, hanımı da aksini söylese, yani kocasına bilakis zina eden sensin dese, huddet, kadın haddedilir. Ve la li'ane, li'an da yoktur. Velev kâlet zeneytu bike, kadın ben seninle zina ettim dese, batala el haddu ay zan, hadde batıl olur. Ve in akarra bi veledihi, bir kimse önce bir çocuğu ikrar etse, yani bu benim çocuğumdur dese, thümme nefahu, sonra onu nefyetse, benim çocuğum değildir dese, yula'inu, li'an yapar. Ve in akese, aksini yaparsa, yani önce çocuğum değildir dese, sonra çocuğumdur dese, hudde haddedilir. Vel veledu lehu fil veciheyni, iki durumda da çocuk onundur. Ve la şey'e, hiçbir şey yoktur. Hangi durumda? İn kâle, bir adam derse ne leyse bi ibni, çocuk benim oğlum değildir. Ve la bi ibniki, senin oğlun da değildir. Ve la hudde, had yoktur. Bi kasfi imraatin, bir kadının iffetine iftira etmekle, o kadın ki leha veled, onun için bir çocuk vardır. O çocuk ki la yu'lemu lehu ebun, onun için baba bilinmiyor. Ev la'enet bi veledin, veya bir çocuk sebebiyle kocasına li'an yapılmış, bi hilafi men la La'anet bi gayrihi, çocuktan başka bir şey sebebiyle li'an yapan kadın buna aykırıdır. Ve la bi kazfi racul, bir adamın iffetine iftira etmekle had olmaz. O adam ki vatı'e haramen li aynihi, harama li aynihi bir kadına ilişkide bulunmuş. Ne gibi? Ke vat'in fi gayri milkihi min kulli vecihin ev min vecihin, her yönüyle veya bir yönüyle mülkünde olmayan kadına ilişkide bulunmak gibi. Bu kadın kim gibi? Kele metin müştereke, ortak cariye gibi. Keleme müştereke, ortak cariye gibi. Ev memluke harumet ebeden veya ebedi haram olan cariye gibi. Bu cariye kim gibi? Ke emetin müştereke, ke emetin müştereke, ke eme müştereke, ortak cariye. Ev memluke harumet ebeden veya ebedi haram olan cariye gibi. Ke emetihi elleti hiye uhtuhu raza'en, sütten kız kardeşi olan cariyesi gibi. Ve la bi kazfi muslimin zena fi kufrihi, küfür halinde zina etmiş olan bir Müslümanın iffetine iftira etmekle had vurulmaz. Ev mukateb veya mukatebin iffetine iftira etmekle ve in kâne mata'an vefain, kitabet bedeline yeterli mal bırakarak ölmüş olsa da. Ve yuhaddu, had uygulanır ne sebebiyle? Bi kazfi vati'a haramen li gayrihi men haram li gayrihi, bir kadına ilişkide bulunan kişinin iffetine iftira sebebiyle ne gibi? Ke vat'i emetihi el mecusiyye, mecusi olan cariyesine ilişkide bulunması gibi. Ev imraatihi ve hiye haiz, hayız halindeki karısına ilişkide bulunması gibi. Ve keza böyledir. Had uygulanır ne? Vat'u mukatebetehu, mukateb cariyesine ilişkide bulunması. Hilafen li Ebi Yusuf, Ebi Yusuf muhalefet etmiştir. Ve yuhaddu, haddedilir kim? Men kazafe müslimen, Müslümanın iffetine iftira eden o Müslüman ki kâne kad nekaha mahramahu fi kufrihi, küfür halinde mahremini nikahlamış, hilafen lehuma, imameyn muhalefet etmiştir. Ve yuhaddu, haddedilir kim? Müste'menün, pasaportla İslam diyarına giren o müste'men ki gazafe muslimen fi darina, yurdumuzda bir Müslümanın iffetine iftira etmiş. Ve yekfi, yeterli olur ne haddun bir had ne için li cinayatin ittehade cinsuha, cinsleri bir olan cinayetler için, la in ihtelefe, cinayetlerin cinsleri ihtilaf ederse yeterli olmaz.